Kıymalı patates rulo yapıyoruz. Gerçekten bir pasta görüntüsünde ama lezzeti de olay olacak. Hem göze hem mideyi hareketlendireceğiz. 3 adet patates, 1 su bardağı haşlanmış rendelenmiş, 1 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, 2 adet yumurta, karabiber, tuz, 1 tutam maydanoz. İç harcı için 300 gram kıyma, 1 adet kuru soğan, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet sivri biber, 2 adet kapya biber, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay bardağı sıcak su, kırmızı toz biber, karabiber, tuz ve tabii ki üzerini taçlandıracağımız kaşar peynirimiz olacak. Şıkır şıkır bir pasta edasıyla bir tarif yapacağız. Girdik.
Ben başladım.
Hadi bakalım, ben de buradan devam edeyim. Soğanımı doğrayayım. Şöyle bir iç harç yapacağız efendim.
Bak bu bıçağı alabilirsin. Çok güzel de kesiyor.
Tamam yavrum. Hem patatesi rendeleyeceğiz, hem kaşar peynirini rendeleyeceğiz. Bir yandan da böyle karnıyarık içliği hazırlar gibi bir iç harç hazırlayacağız. Hemen yağımı koyayım. Yağım burada ısınırken soğanımızı minik minik bir doğrama yapalım. Şöyle.
Nermin.
Evet, fark ettim. Şöyle birazcık hızlanacağız efendim. Çünkü tariflerin sunumu çok güzel ama yapımı da biraz meşakkatli ve zahmetli. Şöyle minik minik de doğrarsanız çok daha iyi oluyor efendim. Şöyle. Annem tahtada hiç kesemiyor. Ben de elde kesemiyorum anacığım. Hani derlerdi anasının kızı. Niye öğretmedin şu elde doğramayı bana? Çok hoşuma gider biliyor musun? Balkona oturur Serpil. 1 kilo soğan doğrar yani. Hiç biberi doğrar.
Bir şey söyleme.
Bir de nasıl biliyor musunuz?
İncecik.
Böyle incecik zar gibi. Yani bu kadar mı sıkılmaz insan? Saatlerce tık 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 bir melemen yapar. Parmaklarınızı yersiniz. Anamın melemeni gibi kimse melemen yapamıyor Serpil.
Bir şey söyleyeceğim işte çekmişsin daha ne olacak işte?
Yok yok, anacığımın eli yok. Anam çok daha lezzetli yemekler yapardı.
Yok yok vallahi güzel senin yemeklerinde.
Anasının bir tane kızı.
Bence de.
Hatay'da Aydanur Karabulak. Çok kıymetli bir izleyicimiz ulaşmış Hatay'dan bize. Aydanur Karabulak hanımefendiye buradan sevgi ve selamlarımızı gönderiyorum. Yanında da efendim tek başına değilmiş, komşuları varmış. Komşularıyla birlikte, tabii neredeyiz? Kanal 7 ekranlarında Nermin'in Enfes Mutfağı'ndayız. Hepinize saygı ve selamlarımı gönderiyorum. İnşallah keyif alıyorsunuzdur efendim. Dualarınızla bizi de unutmayın. Çok mutlu oluyorum selamlarınızı alınca. <clears throat> Şimdi soğanımı tencereye koydum. Bir miktar karamelize edeceğim. Kıymayı ben sonrasında eklemeyi çok seviyorum. Biraz soğan karamelize olduğunda çünkü daha başarılı oluyor. Kıyma hemen zaten kavruluyor. Şöyle biraz tuzumuzu da atalım. Karamelize olayını hızlandıralım bir fiske. Hemen gelelim buraya. Biberlerimizi doğrayacağız.
Nermin, patateslerin suyunu sıkayım mı sana?
Hazırsa ben onları yapayım. Çok sıkmaya gerek yok.
Emin misin? Tamam.
Sadece büyük bir kapta bunları benim harmanlamam gerekiyor.
Sana o kabı ben onun için vermiştim.
Bu küçük gelebilir, kaşarla gelir mi?
Ya hepsini vermeyeceğim. Kaşarın senin değil hepsi.
Tamam, hepsi değil.
Ha.
Hepsi değil. <laughs> Bir daha diyorsun bana kaşar çıkarttırma.
Hayır, fazla koydum oraya ki.
Şöyle burada patates tutucu özelliğinden faydalanacağız patatesin. Kaşarın birbirini bağlayacak. Bunu da üzerine ayırayım.
Evet.
Şöyle bir harmanlayacağız. Tuz ve karabiber ekleyeceğiz. Bir miktar tuz da alabilir miyim Serpil?
Tamam. Vereyim birazcık daha.
Evet, patates tuzu sever çünkü. Patates tuzu ve yağı çok sever. Ben ekstradan patatese şu an yağ eklemiyorum çünkü kaşar peynirinde kendine has bir yağ var ve eridiğinde tutuyor. O yüzden sadece pişirme kağıtlı bir tepsi isteyeceğim.
Hemen geldim.
Zeminini birazcık hazırlayayım. Burada da efendim ne yapıyoruz? Soğanı kavuruyoruz. Efendim sizler ne yapıyorsunuz? Anlatın. Nermin'in Enfes Mutfağı sayfamızı, kıymetli yorumlarınızı yapın. Ben her akşam oturuyorum, okuyorum. Dün bir hanımefendiye zaten hemen mesajdan gönderdim cevabını. Şey demiş, Nermin Hanım tamam demiş, çok güzel yemekler yapıyorsunuz, çok güzel sunumlar yapıyorsunuz, her şey iyi de. Yani kıyafetleriniz de böyle de podyuma çıkacakmış gibi. Efendim yani önce dedim kendime saygım var. Sonra siz ekran başındaki kıymetli izleyicilerime saygım var. Siz beni zaten normal hayatta da böyle görürsünüz. Serpil bilir. Ben özel bir şey yapmıyorum.
İşte onu diyorum ya.
Ama tabii ki çok çok özenli giyinmeye çalışıyorum. Benim için ekran önü podyum falan değil efendim. Sizlerin huzuruna geldiğim çok kıymetli bir ortam. Yani ve böyle yazdım mesajıma da.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani bu soru sorulmaması gerekiyor bence ama.
Yani çok önemli benim için. Ben pijamalarla, normal bir kıyafetle asla çıkamam.
Ay Allah.
Yani
Hanımefendi acaba nasıl çıkmanı istiyor?
bu benim görüşüm. Hani herkes saygı duyar ama ekran bence çok önemli ve sizin de böyle göz zevkinize hitap etmek istiyorum açıkçası. Soğan birazcık kavruldu ve üzerine kıymayı ekledik. Bu çok önemli bir şey. Yani saygı duymak önce kendinize ve böyle yazdım gerçekten. Önce kendime saygımdan ötürü ve sonrasında siz ekran başındaki kıymetli ablalarıma, teyzelerime, ama çok kişi de kıyafetlerimi çok beğeniyor. Bunun zaten sana da yazıyorlar.
Ay vallahi.
Çok kişi nereden alıyor, nasıl giyiniyor ve birçok kişiye de fikir oluyormuşuz. Bu da çok hoşumuza gidiyor.
Teşekkür ediyoruz gerçekten güzel mesajlarınız için. Arada bir iki tane böyle mesaj geliyor tabii. Biz de cevabımızı veriyoruz yani. Bizzat ben yaptım o yorumu yani. O yüzden diyorum okuyorum ve sizlere dönüş sağlıyorum.
Nermin sorsaydın keşke ne giymemi istersin?
Benle muhatapsınız. Bunu da yumurtanın içerisine, şeyin içerisine koyacağız. Patatesi kırsana.
Ben şimdi kadında kaldım.
Ya evet, dün onun da fotoğrafını gördüm. Bir izleyicimiz de derste beni gizlice izliyor. Kurban olurum size, kıyamam.
<laughs>
Diyor ki ne yapayım diyor, şey yapamıyorum diyor, enerji depolayamıyorum diyor sizi izlemeden. Kıyamam size. Rabbim eksikliğinizi vermesin. Gerçekten bu bambaşka bir şey. Aramızdaki bağ, aramızdaki güzellik, anne olmak, kadın olmanın vermiş olduğu güzellik. Çok sağ olun. Gerçekten.
Şey söyleyeceğim dur Nermin.
Hı.
Şimdi sen daha doğrusu o sana yorum yazan hanımefendi evine misafir geliyorken nasıl karşılıyor?
Ya şimdi öyle de işte bazı olabilir yani, ben çok saygı duyuyorum ve dediğim gibi çok sakince dönüşümü sağlıyorum. Bazı insanlar gerçekten çok doğal işte ya da ne bileyim çok normal giyinmeyi sevebilir ama ben tam tersi şeyim ya, böyle birazcık küçüklükten gelen bir şey, bir de tabii bir göçmen olmanın vermiş olduğu bir şey de var. Böyle gördük biz aileden yani, ben çok saygı duyuyorum. Herkes tabii ki benim gibi giyinemez.
Tamam ben de saygı duyuyorum. Ama şey var, sen de kalkıp milyonların evine misafir oluyorsun.
Evet.
Ne giymen lazım? Ay soruya bak.
Bak kızdırdınız Serpil'i.
Ha ne giysin şimdi kadın, ne giysin?
Haklı. Yok o konuda.
Allah sen ne giysin? Söyle Orhancığım.
Yani şimdi yemek yapıyoruz ya, herhalde daha böyle ne bileyim.
De. Ama evde evin mutfağında yapmıyoruz ki.
Evin mutfağında da ben böyleyim ama işte.
Ben biliyorum da o bilmiyor işte.
Ben kendime özen ya bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bizim en büyük hatamız ne biliyor musunuz? Şimdi şöyle bir kameraya bakıp söylemek istiyorum. Çok kıymetli hanımefendiler şu an ekran başında beni izliyor. Kendimize değer vermiyoruz. İlk etapta kendinize değer verirseniz, kendinizin kıymetli olduğunu hissettirirseniz zaten sonrasında mutlu bir gün geçireceksiniz.
Aynen öyle.
Ama ne yapıyorsunuz? İşte kendinize hiç önem vermiyorsunuz. Direkt mutfağa yorgun argın giriyorsunuz. Ben bunu yapıyordum. Evet, ben bunu yapıyordum ama ben bunu ne zaman bıraktım? Kendime olan saygım ve özgüvenim de arttı. Ya bir giyinin olsun, hiçbir yere çıkmayacak da olsanız kendinizi iyi hissedecek şeyler yapın. Gerçekten. Ve asla başkasını yadırgamam biliyor musunuz? Asla başkasına hani şöyle böyle demem. Herkese çok saygı duyarım. Kimsenin kıyafetine de hiçbir zaman karışmam yani. Herkesin kendi bileceği şey. Serpil, bu çok güzel oldu.
Bence de.
Çok güzel oldu. Biraz önden fırına versem mi diye düşünüyorum ama daha iyi olacaktır.
Evet evet.
O yüzden içlik hazırlanana kadar patatesli karışımı şöyle bir zemin oluşturduk.
Gitsin gitsin. Hı hı.
Bir pandispanya tabanı düşünün efendim. Tepsiye serdik ve pişmesi için fırına veriyoruz.
Mis.
180 derecelik fırında yine yapalım. Bir 20 dakika kadar pembeleştireceğiz ve iç harcını üzerine koyacağız. Hatta şöyle yukarıya koyayım.
Fanı da açayım, hızlı kızarsın.
Dönüşte zaten bir kaşarını eriteceğiz onu da.
Aynen.
İçi de pişmiş olacak. Ben geleyim yanına.
Şöyle bir karnıyarığımızın içine hazırlar gibi bir iç harç hazırlıyoruz. Kırmızı kapya, yeşil biber. Hepsini koyuyoruz. Çok besleyici. Hem sahurda tüketebileceğiniz hem de iftarda gerçekten böyle farklı şık bir sunum.
Rengarenk.
Yanına çok az bir bulgur pilavı veya pirinç pilavı ile de servis edebileceğiniz bir lezzet haline gelecek birazdan. Çok güzel bir şekilde rulo yapacağız. Rulo yaptıktan sonra bu yemeği dilimleyeceğiz. Biraz aşamalı, birkaç <laughs> gündür verdiğim tarifler size böyle birazcık aşamalı gibi gelebilir ama çok da pratik aslında bakıldığında.
Ama pratik. Evet.
Çünkü genelde biz ne yapıyoruz mutfağa girdiğimizde işte kuru fasulye, nohut, işte bezelye, taze fasulye ama belli bir şeyden sonra çocuklar sıkılıyor. Ve anneler olarak da sadece çocukları değil büyükler, eşler olarak da şey yapmak istiyoruz. Hani birazcık göze hitap etsin, birazcık işte damakları şenlendirsin, işte misafirimin yüzünü güldürsün, kayınvalidem beğensin. Hani bu düşüncenin içerisine girebiliyoruz açıkçası. Tam bu o yemek efendim. Kayınvalidenin beğenmemesi gibi bir durum olamaz. Tabii bilmiyorum, size gıcıklığı yok ise Serpil.
Ya o varsa zaten kuş tutsan ağzında olmaz.
Bir de o var. Toz biber, karabiber. Olmaz. Kesinlikle olmaz. Kırmayın efendim.
Al.
Hayat o kadar kısa ki valla öyle bir ömür geçiyor ki. Sabah onu dedim. Haziran'da benim doğum günüm. Tam 38 oluyorum. Şey dedim yani, hayat dedim yani ne kadar çabuk geçti. Daha dün gibi hatırlarım babamın bizi parka götürüp salıncakta salladığı günleri en büyük keyfimizdi. Eve çok yakındı. Parkın ismi de Nermina Parkı'ydı. Biz göçmenlerin oturduğu bir yer vardı Yıldırım'da, orada oturuyorduk. O da o zaman savaşta bir kız çocuğu şehit olmuştu. O parka da o çocuğun ismini vermişlerdi, hiç unutmam. Nermin'miş adı muhtemelen. Nermina derler Boşnakçı bana da. O parka giderdik, hiç sıkılmadan saatlerce sallardı babam. Gerçekten çok fedakar bir babaydı. Şöyle salçayı aldık. Yani çocuklarınızla vakit geçirin, onlara kıymetli ve değerli olduğunu hissettirin. Ne yaşarsanız yaşayın efendim. Onlar sorumlusu değil. Çalışmak zorundasınız. Evet, çok yoruluyorsunuz. Evet, bazen sınırları zorlayabiliyorlar. Ben de 3 tane ergen <laughs> yetiştiriyorum. Tam 3 tane ergen, evet. Hiç büyümeyen ergen diyorum ben onlara. Şimdi Melike'yi kayırsam, Melike dönüyor, tabii o kızın senin. Dönüyorum Ömer'i kayırsam diyor ki tabii oğulların diyor. Şimdi ben kalıyorum. Hiçbirinizi sevmiyorum yapıyorum sinirlendiğimde. Hepiniz aynısınız. Direkt böyle. Ne yapacaksın? İdare edeceksin. Annelerin en güzel yetisi idare etmek, sabırlı olmak ve evladına hiçbir zaman anneler küsemiyor, biliyor musunuz? Ne olursa olsun iki dakika sürüyor benim küskünlüğüm. Yani İki gündür biraz Ömer'e kızgınım. Konuşmuyorum. Bakıyorum şey yapıyor Ömer. Gelip böyle konuşmak istiyor falan. Hiç oralı olmuyorum. Hiç de beceremiyorum ama böyle bıyık altından da ister istemez böyle bir gülüyorum. İşte diyorum ya, annelik başka bir zanaat.
Zor zanaat.
Şöyle karıştırıyorum. Sadece doğurmakla anne olmuyor. Bu arada bunu da söyleyeyim. Kendi evlatları gibi yetiştiren, çocukları evlatlık edinen birçok aile var. Ve ben onlara da hayranım. Çünkü herkes doğuruyor efendim ama bakmaya gelince herkes bir köşeye sıkışıyor. Bir de Rabbimin imtihanı var. Bazı kullarına nasip etmiyor ama bunun altında bir şey aramamak gerekiyor. Rabbim böyle uygun gördüyse bir bildiği vardır elbet. Ama ben buradan dilerim ki herkes için aynı duayı istiyorum. Rabbim evlat isteyen herkese hayırlı evlat nasip etsin efendim. Hayırlı evlat, altını çizeyim. Anneyi babayı yarı yolda bırakmayacak, saygısızlık etmeyecek, vatanına milletine faydalı olacak evlatlar nasip etsin. Hayırsız olacaksa efendim hiç olmasın daha iyi gerçekten. Bazen öyle şeyler izliyoruz ve görüyoruz ki Rabbim yaşatmasın. <laughs> Ya bu çok güzel oldu, hemen şöyle yakına geleceğim. Yani şu dumanı üstünde mis kokuyu keşke gönderebilsem. İşte bu şekilde bile bu yemeği yapıp ekmek arasına koyduğunuzda, dürüme sardığınızda çocuklar bayıla bayıla yer. Patates kızardı güzelce. Şöyle biraz bastırmam gerekiyor. Hatta şöyle bir şey yapacağım.
Dışarı alacaksın değil mi? Daha güzel. Geleyim mi yanına?
Bismillahirrahmanirrahim. Yok. Bir dakika, çok pardon.
Heh, sarıp onunla atarız yine.
Başladı, başladı, başladı.
Ne oldu gene?
Rulo olmaz, patlar o diyor.
Hay Allah'ım ya Rabbil Alem.
Şimdi bu iç harcımızı şöyle bakın.
Kaynana. Kötü kaynana.
Güzelce yayma işlemi yapıyoruz. Çok az bir fırına göndereceğim üzerine kaşar peyniri koyduktan sonra. Şöyle. Şöyle bakın koyuyoruz. Köftelerde de bir anda gözüm kızarsın.
Nermin krema oldu galiba ha? Söndüreyim mi?
Krema oldu mu? Kremanın içine ben çikolatayı atayım hemen. Evet, biraz aşamalı tarifler seçiyorum. Şu son bir hafta 10 gündür efendim. Fark ettim şu an. <laughs> Şu an fark ettim. Şöyle hepsini bir sıyırayım.
Tamam oldu, güzelmiş. Tamam bizimkisi.
Şöyle. Bir havlu varsa istiyorum. Büyük bir.
Kağıt havlu mu? Dur canım geldim.
Al tatlım sana kağıt havlu. Ben bunları bir senin ayağının altından alayım.
Şöyle, şöyle güzelce yayıyoruz. Çok güzel bir şey oluyor bu. Efsane. Şu an kokusu beni benden aldı.
Şuna spatula ve kaşık.
Tamamdır. <clears throat> Şimdi efendim şöyle pandispanyayı yapar gibi yapacağız. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim.
Yardım etmemi ister misin?
Yok yok, gerek yok canım.
Tamam.
Şöyle. Şöyle. Şöyle bir pandispanya rulo pasta yapar gibi efendim. Öyle düşünün.
Gayet güzel oldu.
Ama teşekkür ederim. Çok zarifsiniz.
Şu an ağlamak istiyorum.
Ben beklemiyordum yani. Heyecanlandım şu an. Gerçekten heyecanlandım. Çok güzel bir tablo oldu. Bunu hemen bir fırın tepsisine alabilir miyim?
Hemen geldim canım.
Şuradan.
Dur. Yardım edeyim mi? Onu ortalayalım mı beraber?
Sesçinin canı istedi galiba. Evet. Yok, kağıt yapışık. O yüzden çok oynatmadım. Çatlıyor üstü.
Hı.
Kaşar peynirini alayım.
Al canım. Şu.
Yo, çatlamadı ama.
Dur ben oraya bir tane yağlı kağıt koyayım Nermin.
Evet, koyabiliriz.
Sen o kağıdıyla. Ah, tamam.
Hemen öne çektim.
Dur şunu çevireceğim.
Şimdi bunun üstüne ne yapıyoruz böyle?
Allah'ım köftelerimiz yanıyordu.
Kırılmadı o altı şey, bitim yeri. Nereye kırılıyor? O alt bitim yeri.
Al. Aa, sabah ne yaptığını bir görsen Nermin, atmadım o videoyu. Buradaki tahtayı sildiği bez var ya onun. Biz temizlik yaptık diyorum, şey diyor ki Rabia'ya. Çek çek diyor, bunu diyor paylaşın. Ay dedim insanlar yanlış anlayacak, mutfak bezimiz sanacak. Aa bizi resmen şey yapıyordu.
Şöyle güzelce üzerine kaşar peynirini ekledik. Yine önceden ısıtılmış 180 ila 200 derecelik fırında bir 10 dakika kadar kaşarlar eriyene kadar pembeleştireceğim. Sonra dilimleyeceğim. Dilim dilim bir servis yapacağım. Evet, birazcık ayarını arttırdım. Şöyle hemen bir elime su tutuyorum. Biraz aşamalı, evet, birazcık koşturmacalı bir tarif oldu. Dilim dönmedi. Şimdi ben onu dilimleyince daha net göreceksiniz içerisindeki rulo pasta görüntüsünü.
Hı.
<sighs> Geçelim son tarife. Karnabahar köftesi tamam. Şifremiz var. Son şifre efendim, kanadı.
Nermin çok güzel kesiyor. Bence bununla kesmelisin.
Hemen bir süngerle şey ettirip geliyorum.
Hı?
Bak bu çok güzel kesiyor.
Ama iyi kesiyor. Tamam.
Vallahi bu çok güzel kesiyor.
Bir de sunum tabağı alayım. <clears throat>
O da burada hazır.
Şimdi bakın efendim, şöyle göstereyim.
İkiye böleceksin ya, bu işini görür mü?
Görür.
Ay. Hu hu, mis gibi börek oldu.
Buyurun efendim.
Kırılıp.
İstediğim görüntü, istediğim lezzet, koku, güzellik. Hepsi bir arada.
Allah bereket versin.
Buyurun. Buyurun efendim. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda sebzeli bir rulo pasta hazırladık. Şöyle sizler için sunumunu da yapıyorum. Gerçekten çok başarılı. Dinlendirdiğiniz takdirde daha kalıp kalıp oluyor. Soğuk bile yiyebilirsiniz. Salata görüntüsünde çünkü.
Bak et sevmeyenler onu sırf sebzeyle de yapabilir değil mi Nermin?
Aynen. Serpil bir tabak normal versene, şunları koyalım.
Şu an aklıma geldi sen yapıyorken.
Rulo bir pastamız var ama sebzeli bir pasta. Karnıyarık harcından muhteşem bir harç hazırlayıp baharatlarıyla, salçasıyla lezzetlendirdik. Patatesleri rendeleyip kaşar peynirle birlikte iyice özleştirdik. Üzerine tuzunu, baharatlarını koyup verdik. Efendim yumurtasını kırdıktan sonra fırına. Fırında güzelce zemin piştikten sonra pişmiş iç harcımızı yerleştirip rulo yaptık. Rulo yaptıktan sonra efendim üzerine de kaşar peynirle tekrardan taçlandırıp fırına verdik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.